Hazır mı?
Evet.
Evet, hemen iyi akşamlar diyelim Işıl Hanım.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İstanbul Deniz Müzesi'ndeyiz.
Evet.
Teşekkürler. Zamansız Şarkılar adlı parçanız var bugün. Sahneniz var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ne diyeyim, mutluyum. Bir kere bu kadar özel bir yerde olmaktan onur duyuyorum. Ee, üstelik de keyifli bir program olacağını sanıyorum. Amacım zaten bütün egolarımdan sıyrılıp insanların çok hoşlandığı kırk beş kırk dört yılda dağılan bir repertuarı onlarla birlikte söylemek. Zaten öyle oluyor. Bu konserlerde herkes avaz avaz şarkı söylüyor.
Evet.
Herkes mutlu oluyor. İnsanlar birbirlerinin gözlerinin rengini bile unutmuş olan karı kocaların el ele tutuşarak gittiğini gördü gözlerim benim.
Nasıl bir sahne olacak peki bu gece? Neler bekliyor seyirciyi?
O sürpriz olsun. Bir şey beklediği yok. Sadece ben, iki çok önemli müzisyen arkadaşım, spontan, artık karşıdan ne gelirse ona cevap. Ama repertuarım düzgün bir repertuar oldu. Dediğim gibi kırk seneye falan dayanan ve herkesin çok sevdiği, hep birlikte şarkılar söyleyebileceği bir atmosfer olacak zannediyorum inşallah.
Geçmişten günümüze bakarsak da aslında büyük bir sanatçısınız.
Estağfurullah, estağfurullah, o estağfurullah.
yetmişlerde <laughs> estağfurullah efendim. yetmişlerde seksenlerde büyük başarılı sahnelere imza attınız. O zamanki sanat anlayışıyla şimdinin sanat, sanat anlayışı nasıl sizce? Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bence yanlış bir soru. Çünkü o zamanla bu zaman arasında çok büyük farklar var.
Evet. Bu farkları ne gibi değerlendirirsiniz?
Ee, ama hiçbir şekilde değerlendiremezsiniz.
Hı hı.
Çünkü neden? İnsan yaşadığı zamanı, yaşadığı anı yakalarsa, eskiyi unutmayarak ve eskiden de eğer bir takım prensipleri beraberinde getirirse benim gibi elli beş yıl sahnede kalır. Sizin gibi genç bir delikanlı da bana bunu sorar.
<laughs> Çok teşekkürler. Hem oyunculuk hem müzik. Size en çok hangisi yıprattı peki bu zamana kadar?
Hiçbiri yıpratmadı. Yıpratsaydı sizi şu anda karşınızda olmazdım.
Tabii ki. Evet.
Hiçbiri. Çünkü hepsi benim çocuklarım bunlar. Hepsine ben çok emek verdim. Hepsini ben çok sevdim. Onlar da beni sevdiler ki hala sizlerle göz göze kalmama izin verdiler.
Evet, siyah kalple de görüyoruz sizi ekranlarda.
İşte her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Dar zamanlarda kısa paslaşmalar diyorlar buna.
Evet. <laughs> Nasıl geçiyor peki siyah kalbi soralım hemen.
<laughs> Her şey çok yolunda, her şey çok düzgün. Gidiyorum, geliyorum. Yalnız Siyah Kalp'te değil, bir yandan da İzninle diye bir oyun oynuyorum.
Evet.
Bir tiyatro, bir kadın oyunu oynuyorum. Tek kişilik bir oyun. Dün akşam Baba sahnedeydim.
Hı hı.
Onu bitirdim. Bu gece buradayım. Yarın uçuyorum. Siyah Kalp oynayacağım.
<laughs> Bayağı bir yorucu bir tempo aslında.
Yok.
Yormuyor mu sizi?
Yorulmuyorum, yorulmuyorum. Çünkü keyif alıyorum çok. Yaptığım işi çok seviyorum.
E, insanların da ilgisini gördükçe daha da yapayım diyorum. Artık nereye kadar Tanrı izin verirse.
Kapadokya'yı sormak istiyorum aslında. Nasıl geçiyor sizin için?
Valla çok keyifli, çok profesyonel bir ekip var orada.
Hı hı.
E, gerçekten çok profesyonel bir ekip. Hatta şöyle de düşünmek lazım. Eğer jeneriği olmayan bir ekip var. Kimsenin orada kendini tanıtmaya ihtiyacı yok. Oyun devam ediyor. Herkesi de tanıyorlar. Soğuk tabii, çok soğuk.
Evet.
E, keyifliyiz ya, çok keyifliyiz. Güzel vakitler geçiyor. İnşallah.
Nihayet karakterini canlandırıyorsunuz. Bu karakter size neler kattı?
Aa, nihayet karakterini çok severek oynuyorum. Gerçekten. Çünkü alışılagelmiş bugüne kadar oynadığım tarzlara bir şeyler eklemiş oluyorum. Ee, bir oyuncu olarak azıcık bir hallaç pamuğuna çevirme imkanı var. Ee, ne diyeyim size? Biraz sır dolu bir kadın.
Evet.
Yani sürprizlerle dolu bir kadın. Bu tarafta e, bir takım üçkağıtlar yapıyor ama hep bir nedeni var. Hep evlatları için yapıyor bunu. E, bana bu oynamak çok keyif veriyor. Oradan oraya top gibi oynamak. <laughs>
Gelecek bölümlerde peki neler bekliyor efendim seyirciyi? Her bölüm birbirinden heyecanlı aslında ama.
Aa, aa, beni işten attıracaksınız.
<laughs>
<laughs> Olur mu öyle şey? Ben hiç ben bilmiyorum ki.
Evet.
Bilmiyorum. Daha hiç kimse bilmiyor zaten. Kolay bir şey değil yani. yüz yirmi dakika, yüz kırk dakika e, senaryo hazırlamak. O ekibe göre senaryo hazırlamak. E, bakalım hep birlikte göreceğiz neler olduğunu. Sürpriz olsun.
Evet. Son olarak da biyografi filmleri bildiğiniz gibi son dönemlerde çok gündemde.
Ne filmde?
Biyografi, otobiyografi filmleri. Sizin hayatınızı canlandırmak istediğiniz birisi var mı ya da böyle bir projeniz var mı? Düşünüyor musunuz?
Yok, bir o proje eksikti zaten. <laughs> Hayır, hayır, şu anda hiç öyle bir şey yok. Çok spontan yaşıyorum artık ben. Ee, itiraf edeyim ki böyle büyük projelerle falan uğraşacak halim yok. Bir büyük proje bana gelir, üstünde değerlendiririm.
Evet.
Zaten her şeyimi çok tırnağımla almış bir kadınım. Bugüne kadar neye sahip olduysam Işıl Yücesoy olarak aldım.
Evet.
E, dolayısıyla gelirse tabii değerlendirilir. Ama hayır, şu anda öyle bir şeyler yapmıyorum.
Gençliğinizi kimin canlandırmasını isterdiniz peki böyle bir proje gelseydi?
Vallahi buna cevap veremem ki. Gençlerin arasında neler var bilmiyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi sahneler diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlginize çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.